Dün sabah barınağa bırakmışlar. Belediyenin rehabilitasyon merkezine. Öğle saati de bana geldi. Yani çok hiç imkanım yok, fırsatım yok, zamanım yok, gücüm yok. Ama yine de hayır diyemedim. Bu erkek, bu dişi. Dur kuzum. Biberonları var. Bu Royal Canin'in biberonu. Ama şu an Royal Canin yok. Reklama girecekse de girsin, ne yapayım. En iyisi odur. Ama çok pahalı diye alamadım. Başka bir süt. Biberonu almıyorlar. Şimdilik ben enjektörle veriyorum. Az önce vermiştim. Her saat vermek lazım. Dur kuzum. Heh. Üstleri pire doluydu ve ben bunları temizleyip bitiremedim. Sadece bir damla, bir damla dış parazit şey yaptım. İlacı ve öldü pireleri. Şimdi fırsat bulunca temizleyip yıkayacağım. Üzeri doludur kir, kakaları falan çok dolu. Onları işte bu gece yıkarım herhalde. Dur gel biraz da sana verim. Gel bakayım, gel gel. Anne istiyorlar ama nerede anne? Dur kuzum, dur annem. Şimdi video çekeyim diye böyle yapıyorum. Normalde daha rahat veriyorum. Evet. 2 haftalık. Veteriner de öyle dedi. 2 haftalıktır dedi belediye veterineri. Orada ne yapsınlar, nasıl baksınlar gece gündüz. Hastalar dolu zaten. <laughs> Kuzularım. Bir ay sonra inşallah bunlara yuva buluruz. Ömürlük yuvalarına göndeririz. İsteyen olursa benimle iletişime geçebilir, yazabilir. Evet, böyle canlarım. Emeksiz hiçbir şey yok. Her şey emek istiyor. Sevgi de uzaktan daktilo başında sevmekle de olmuyor. Böyle emek harcamak lazım. Desteklerinizi bekliyorum. Gerçekten desteğe çok ihtiyacımız var. Ne kadar çok destek, o kadar çok cana yardım etmiş oluruz, el uzatmış oluruz.